Aparatımıza taktık. Arkadaşlar merhaba. Hepinize selamlar, saygılar. Bugün dışarıdayım. Bir mekana gitmiyoruz. Yine tavuk yapıyoruz. Bugün yapacağımız tavuk tenekede olacak arkadaşlar. Daha önce birkaç yorumda bir tenekede tavuk da yap demiştiniz. Benim de zaten planımdaydı. Geçtiğimiz aylarda Bursa gezimde denk geldi. Dolaşırken bu aparatı gördüm ve aldım. Daha sonra şu tenekeyi de aldım. Bugün şöyle güzel bu malzemelerle bir tenekede tavuk yapalım. Size gayet detaylı bir şekilde öncesinde tavuğun hazırlanışı, pişirilişi, süresiyle vesairesiyle bu tenekede tavuk tandırın tam olarak yapılışını bugün sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi şu aparat bu şekilde parçalanabiliyor, sökülebiliyor. Bunu bir takalım. Daha sonra da ateş yakacağımız yeri hazırlayacağız. Şimdi arkadaşlar şu taban toprakta duracak olan yer. Bu demiri buradan geçiriyoruz. Ve bu alttaki zeminde duracak olan yere bunu sıktık iyice. Tamam. Bu tepsi de üste taktığımız tavuğun pişerken yağları bunun içine akacak. Burayı da patates, soğan, domates vesaireyle dolduracağız. O yağ da üzerinden gelecek ve çok güzel tavuğun yanında atıştırmalık olacak. Evet, şu parçayı da bunun üzerine takıyoruz. Bu da üzerine gelecek olan tavuğu tutmak için, sağa sola devrilmemesi için. Bu malzemenin hazırlanışı bu şekilde. İşi bittiği zaman da söküp temizlemesi gayet kolay olacak. Gelelim arkadaşlar şimdi diğer aparatımıza. Bu da teneke. Bu iş için üretilmiş, satılıyor. İsterseniz siz bunu internetten veya mağazalardan, tenekecilerden bulabilirsiniz ya da yaptırabilirsiniz. Bunun en büyük özelliklerinden birisi üzerinin kapağı. Bu cam kapak açılıp kapanabiliyor. İçeride tavuğun pişme durumunu rahatlıkla görme şansınız var. Bu yönden bir avantaj sağlıyor. Yani normalde bu aslında yarım saat, 45 dakika, 1 saat civarlarında pişen bir tavuk bu tenekede tavuk. Ama görmeden yapıldığı için kapağı tamamen kapalı olan bir tenekeyle pişirirseniz biraz da şansa kalmış olur. Ya çok pişmiş ya da az pişmiş olarak çıkarma şansınız var. Ama bu üzeri cam olduğu için içerideki tavuğun durumunu her an görüp pişip pişmediğine karar verebiliriz. Durum bu şekilde. Yeni olduğu için bunu da ilk defa kullanacağım. Bakalım sonucunu bir görelim. Sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Allah Allah. Davetsiz misafir ya. Bak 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 bak. Geldi bizim kül kedisi bu. Heh, buyur. Şimdi arkadaşlar ateş yakacağım yeri düzelteyim. Size onu da göstereyim. Hadi bakalım bir insen şuradan. Hadi gel. Gel. Özellikle aparatın oturacağı yeri yer düz olsun ki herhangi bir devrilme vesaire olmasın arkadaşlar. Onun için bunu düzeltiyoruz. Şimdi kontrol edelim. Evet, gayet güzel oldu. Yerimiz bu şekilde hazırlandı. Şimdi gelin tavuğumuzu da hazırlayalım. Size onu da en güzel, en ince ayrıntısına kadar göstereceğim. Ondan sonra tavuğumuzu bu aparata geçirip tenekemizi de üzerine kapatıp etrafının ateşini yakalım.
Şimdi aparatımızın tepsi bölümüne koyacağımız malzemeler önceden soydum, hazırladım. Önce patatesimizi koyuyoruz. Öyle elma dilimi şeklinde. 2 tane de soğan. Bunlar yukarıdan damlayan tavuğun yağlarıyla gayet güzel bir şekilde pişecek arkadaşlar. Tavuğumuzu tuzlayacağız. Tavuk zaten tuzlu olacak ama çok fazla tuz kullanmayacağım. Onun için çok az şunun üzerine tuz ekeceğim. Çok fazla değil. Siz tabii bu tuz işini kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Ya çekil, seni mi pişireceğim ben ya? <laughs> Arkadaşlar şu şekilde toprağı düzelttim. Bu aparatı koyacağım zaman bunun kımıldamaması lazım. Şöyle sağa sola yatmaması lazım. Düzelttim. Pişireceğimiz yer hazır. Şimdi tepsimizi de doldurduk. Bunu da yerine takalım. Evet. Sırada tavuğumuzu hazırlamak var. Tavuğu hazırladıktan sonra tenekemizi üzerine geçirip işleme başlayacağız. Şimdi bu toz toprak olmasın. Şunu üzerine geçireyim ben. Tavuğumuz bu. Şimdi bunun dışına birazcık limon süreceğim. Bu tavuğun nar gibi kızarmasını sağlayacak. Eğer isterseniz siz bunu sürmeye de bilirsiniz. Şimdi önemli şeylerden birisi de arkadaşlar şu. Tavuğumuzun kaba etlerine bıçak saplayıp deleceğiz. Yaracağız orayı ki içeriye de ısı sirayet etsin ve o kaba etler de pişsin. Ayağına, buduna, birkaç yerine şu şekilde bıçak saplıyorum. Böyle göğsüne. Evet, şimdi sıra geldi tavuğumuzu tuzlamaya. Arkadaşlar içini tuzluyorum önce. Zaten bu pişerken bu tuz içinden bütün etine sirayet edecek. Tuzdan başka bir şey kullanmıyoruz. Hafif de dışına yapıyorum. Evet, bu kadar yeterli. Tavuğumuzu kafa tarafı yukarıya gelecek şekilde aparatımıza takıyoruz. Evet arkadaşlar, tavuğumuzun kafa tarafı yukarıya gelecek şekilde aparatımıza taktık. Bu şekilde yerleştirdik. Şimdi tenekemizi de üzerine geçirip İyice şöyle bir toprağa yerleştiriyoruz ki hava almasın alttan, içeriye ateş girmesin. Sadece ısısı girsin. Etrafı eşit şekilde boşluk bıraktık. Kapağımızı da kapatalım. Şimdi arkadaşlar tenekemizi koyduk. Onun dışını biraz toprakla kapatacağız. Hava almasın, içeriye ateş girmesin diye. Ondan sonra da ateşimizi yakacağız. Sırada ateş yakma var. Hadi bakalım ateşini de tutuşturalım. Ondan sonra pişmeye bırakacağız. Tenekemizin etrafını çalı çırpıyla doldurup ateşimizi yakıyoruz. İsterseniz siz başka yerde odun yaktıysanız onun közünü, kömürünü de alıp bunun etrafına serip yapabilirsiniz. Aslında en güzeli o olur. Ama şimdi o çok zaman harcattıracak. Önce bir odun yak, kömür oluşsun. Tekrar buraya al. Direkt burada ben çalı çırpıyla ateşimi yaktım. Burada önemli olan şey ateşin çok fazla olmaması. Özellikle bakın şu tenekenin yarı hizasını geçmesin. Yoksa çok fazla ateş yanarsa içerideki tavuğun dışı yanar, içi pişmez. Onun için dengeli bir şekilde böyle devam edeceğiz. Bu en az yarım saat 45 dakika kadar pişecek. Bu şekilde sürekli çalı çırpı atarak, odun atarak ateşi söndürmeden bu işleme devam ettireceğiz. Şu anda 35-40 dakika oldu. Tavuğumuz baya baya kızarmaya başladı. Ben çok fazla ateş yakmadım. Alev istemiyorum. Sanırım bir saati bulacak tavuğun tamamen kızarıp pişmesi. Arkadaşlar bir saat oldu. Tavuğumuz nar gibi kızardı. Bu aşamada istiyorsanız ve bu şekilde bir aparat kullanıyorsanız, yani kapağı açılabilen bir teneke kullanıyorsanız tavuğun üzerine bir miktar tereyağı koyup o tereyağı da eriyecek, aşağı doğru akacak, biraz daha lezzet katacak. Oh. Yani üst tarafına tereyağımızı koyuyoruz. Kapatıp 5 dakika kadar daha bekliyoruz. Bu aşamada siz istiyorsanız eğer bir miktar baharat da serpebilirsiniz tavuğun üzerine. Pul biber, karabiber, ama sade istiyorsanız da hiçbir şeye gerek yok. Sadece tuzla bu şekilde pişirebilirsiniz. Bu dışındaki kömürü ve ilk başta koyduğumuz toprağı açıyoruz. Kapağımızı açalım. Görüntü nefis. Kıpkırmızı kızarmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tavuğun eriyen yağı ve suyu tepsinin içinde birikmiş durumda. Şimdi bu aparatımızı tavukla birlikte alalım, masamıza gidelim ve bir tadına bakalım. Şimdi ben bunu bir çıkarayım aparatından.
Evet arkadaşlar. Tenekede tavuğumuzu, tandırımızı bitirdik. Ben yanında bunun salata ve bulgur pilavı da yiyeceğim. Şöyle bir bakalım. Bakın şu patateslere, domatesler, soğanlar ve mis gibi su. Artık ziyafet vakti. Görüntü itibariyle çektiğimiz zahmete değmiş gibi gözüküyor. Nar gibi kızarmış. Tabii bunun üzerine sürdüğüm limondan dolayı da bu kızarıklık oluştu. Şimdi şöyle artık işin zevkli kısmına bir geçebiliriz. Bir parça alayım. Tadına bakalım. Bir parça daha alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar daha önce arkadaş gruplarımızla tenekede tavuk yapmış yemiştik. Ama aşağı yukarı en az 3-4 yıl falan oldu sanırım. Ben bayağı tadını unutmuşum. Umduğumdan daha lezzetli, çok daha yumuşak, müthiş olmuş. Dışarıda çıkıp tenekede tavuk yapma imkanınız varsa mutlaka bir gün bu lezzeti deneyin arkadaşlar. Yani öyle dışarıda kömürde vesairede tavuk çevirmeler yapılır bilirsiniz. Görüntü itibariyle benziyor ama lezzet olarak çok farklı arkadaşlar. Bir kere tavuk kesinlikle kurumamış. Çok sulu, bütün suyu içinde duruyor sanki etin ve müthiş lezzetli. Bir de şu en lezzetsiz olarak bildiğimiz göğüs etinden almak istiyorum. Şöyle açalım. Derisini almadan sadece bakın içindeki şu beyaz göğüs etinin bir tadına bakalım arkadaşlar. Ya mükemmel bir lezzet bu ya. Arılardan rahat bulursam şu tavuğu güzelce bir yiyeceğim. Şimdi bir de patatesin tadına bakalım. Patates eriyor eriyor. Bütün gözüküyor ama bildiğin patates püresi olmuş arkadaşlar. Domates, soğan. Gerçekten çektiğim zahmete değdi. Zahmet değil tabii. Bunun yapmasının da ayrı bir zevki var. Ama mükemmel bir lezzet. Bakın size bütün detaylarıyla bu tarifi anlattım. İçinde hiç eksik bir şey yok. Böylece bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve bu kanala destek olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğeni tuşunda tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize selamlar, saygılar. Daha suyuna ekmek batırmadım. Hem kebap tadı var hem de suda pişmiş bir tavuk eti tadı var. Yani sulu ve artı kebap. Tabii o duman, is mutlaka bunun içine sindi. O ateş yavaş yavaş pişmesi. Ya harika bir lezzet olmuş ya. Artık aparatımız da var. Bundan sık sık yaparım ben.